Başkanım, yapmış olduğunuz çalışmalarınız nasıl ilerliyor ve iki bin yirmi beş yılı boyunca yaptığınız çalışmalardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii öncelikle Ordu basınına ve Konuşan Ordu T V'ye hoş geldiniz diyoruz. Biliyorsunuz e, Ordu'nun yüzde sekseninde bu yıl yetkili sendika olduk. Tabii on dokuz ilçe dolaşarak sağlık çalışan arkadaşlarımızın sorunlarını, problemlerini dinlemek amaçlı sahadaydık. E, tabii iki bin yirmi beş yılında yine e, memur açısından iyi de geçmedi. Şu anda e, biliyorsunuz kamu işçilerine yüzde yirmi beş zam yapılırken e, devlet memurlarına yüzde on bir zam yapıldı. Emeklerimize yüzde on bir yansıdı. E, biz de diyoruz ki iki bin yirmi altı yılında inşallah bu e, kaybımız düzelir. Hatta biz e, geçen yıla göre beş bin beş yüz lira T L daha gerideyiz şu anda maaş olarak. Tabii bizim taleplerimiz içerisinde bu yıl bir promosyon anlaşması vardı. Bu promosyonla ilgili beklentileri çoktu sağlık çalışanlarının. Ee, ama gördüğümüz gibi mevcut yetkili sendika bu promosyon sürecini de e, çalışanlar açısından bir hayal kırıklığına uğradı. E, illerde yapılacak olan promosyon anlaşmaları e, bakanlık tarafından bir gecede bizlerin tabii haberi olmadan, yetkili sendikanın dahi haberi olmadan bir e, anlaşma imzalanarak beklentimiz en az e, bir maaştı düşündüğümüz ama doksan bin lira gibi bir e, komik bir rakamla beraber memurun e, promosyonuna da bankalar el koymuş oldu. Şimdi bizim e, bunun, bunun üzerine e, hatta bir kredi talebimiz vardı. Bu kredi talebi de oluşmadı. Tabii oluşan kredi talebi de e, faizsiz kredi diyor ama promosyon almıyorsunuz. Karşısında promosyonu almıyorsunuz. Yerine size kredi veriyor. Burada memurun bir kazancı, katkısı yok bu anlamda. Bizim e, şu andaki biliyorsunuz dün akşam itibariyle mecliste bütçe görüşmeleri falan tamamlandı. Ee, bizim talebimiz memura ek bütçe ve refah payı talebimiz var. Gerçekleşmeyen bir üç bin altı yüz meselesi var biliyorsunuz. Tüm memurlar üç bin altı yüzden yararlanamadılar. Bir kısım arkadaşımız yararlandı, bir kısım arkadaşımız yararlanamadı. Bu da kamudaki birlik, beraberliği e, yaralıyor, yani zedeliyor diyelim. E, üç bin altı yüz ek gösterge e, çünkü emekli olacak arkadaşlarımız var. Bu anlamda üç bin altı yüzü bekleyen arkadaşlarımız vardı. Süre uzadıkça onlar da emekli olmuyorlar. E, zaten emekli olsa alacağı maaş da yarı yarıya düşüyor. Ordu'da biliyorsunuz en kötü ev kirası yirmi yirmi beş bin lira. Emekli olsa alacağı para yirmi yedi yirmi sekiz bin lira gibi rakamlar arkadaşlarımızın. E, hizmetlere kadro talebimiz vardı. E, biliyorsunuz kamuda artık e, bu görevleri e, taşeron işçi dediğimiz arkadaşlarımız şimdi biliyorsunuz onlar da kadroya geçtiler. Bu hizmetleri bu arkadaşlarımız yapıyor. Ee, biz de diyoruz ki bu memur arkadaşlarımıza, hizmetli arkadaşlarımıza memur kadrosu verilmesiyle ilgili e, mecliste de M H P milletvekilimiz, e, Konya milletvekilimiz E, Mustafa Kalaycı Beyefendi bir teklif sundu. Bunu bir an önce hizmetli arkadaşlarımıza memur kadrosu verilmesi. Aynı zamanda beş bin beş yüz on sayılı bir e, yasa var Türkiye'de. E, iki bin sekiz sonrası emekli olan arka, e, işe başlayan arkadaşlarımızın emekliliğiyle ilgili. Çünkü emekli ikramiyelerini bile yarı yarıya alacaklar. E, bizim en önemli talebimiz şu anda ek zam ve refah payı talep ediyoruz. E, ben hep söylüyorum, e, memur maaşları şu anda elli altmış bin lira civarında. Biliyorsunuz e, aynı hükümet e, işçiye yüzde yirmi bir zam verirken bize yüzde on bir zam e, öngördü. Düşünün, bir baba bir çocuğuna e, eline yirmi lira veriyor, bir çocuğuna on lira veriyor. Yani bu adalet değil bu anlamda. E, şimdi bugün hatta e, bu mülakat konusu bizim çok takip ettiğimiz bir konu. E, Türkiye Beş Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'nün Bakanlığı'nın yaptığı e, görevde yükselme sınavı vardı. Türkiye beşincisi olan arkadaşımız e, mülakatta elendi. Bu büyük şeye hak gaspına giriyor. Yani emeğine yazık, bu arkadaşımız çalıştı, Türkiye beşincisi oldu. E, mülakat diyoruz ki kul hakkıdır. Mülakat kalksın istiyoruz. Bizim en büyük taleplerimizden bir tanesi bu. Tabii biliyorsunuz yeni e, bu, e, dün itibaren sağlık müdürümüz atandı. Ordu'nun çocuğu, tecrübeli e, bir arkadaşımız. Yıllardan beri Ordu bürokrasisinin içinde, sağlık idaresinin içerisinde e, bizim beklediğimiz, halkımızın beklediği bir şehir hastanesi var. Bu şehir hastanesinin de bir an önce açılmasını bekliyoruz. İlçelerimizde çok güzel devasa hastanelerimiz var ama Ordu'da e, şehir hastanesinin gecikmesi bizleri de üzüyor. E, biliyorsunuz bir eğitim araştırma hastanemiz var, bir devlet hastanemiz var ama fiziki şartları e, uygun değil. Buna rağmen arkadaşlarımız canla, e, büyük bir istekle halkımıza hizmet ediyor ama biz daha üzerine, daha güzeline layığız. Halkımız daha güzeline layık. Bu anlamda e, bir an önce şehir hastanemizin bitmesini bekliyoruz. Halkımız da bunu bekliyor. Şimdi randevularımız, telefonlarımızda e, sürekli her gün geliyor arkadaşlarımız. İşte il dışına nakiller oluyor. İşte burada yer olmadığı için, yatak olmadığı için e, insanlar talepte bulunuyor. İşte cebinde on lirası var. Diyorlar ki hadi Samsun'a gideceksin. Nasıl gidecek bu insan? Bu anlamda bir an önce şehir hastanemizin bitmesiyle beraber e, bu halkımız da rahatlayacaktır. Biz de çalışma koşulları içerisinde e, daha rahat çalışacağız. E, aynı zamanda yine e, giyim e, e, ücretlerimiz, nöbet paralarımız, bunlar yine e, çok komik rakamlar. E, doksan lira gibi giyim ücreti yatırıldı bu, bu ay arkadaşlarımıza. doksan bin lira bir forma almamız mümkün değil. Ya bir önlük, iş önlüğü diyelim. Bunu almamız mümkün değil. E, sosyal hizmet çalışanlara biliyorsunuz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı da e, bize bağlı sağlık iş kolunda. Bu arkadaşlarımızın sosyal hizmet talepleri var. E, Biz ek ödeme, taban teşvik alabilirken Sağlık Bakanlığı'nda, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda, Aile ve Sosyal Hizmetler'de, e, alışmışız hep politikalar demeye, Aile ve Sosyal Hizmetler'de bu ödemeler yok. Bu arkadaşlarımızın da aynı şekilde bu tazminatlardan faydalanmasını bekliyoruz. Ee, İnşallah bu yeni yılla beraber, az önce de bahsettim, beş bin beş yüz lira gibi bir rakamda geri, gerideyiz şu anda. Yeni bir yapılacak e, bir zamla beraber, bu refah payıyla beraber bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Zaten e, aldığımız maaşın e, üçte biri vergiye gidiyor arkadaşlar. Yani kamuoyunda pandemide de gördünüz, e, bahset, şey yapıldı. Sadece alkışla geç, geçiştirildi. Pandemide üç yüz tane sağlık çalışan arkadaşımız şehit oldular. E, ne yaptık? Balkonlara çıktık, sadece alkışladık bu arkadaşlarımızı. Televizyonlarda altyazıyla dediler ki sağlıkçılara para verildi dediler ama öyle bir para da verilmedi. Sadece bize bir alkıştan geçirdiler. Biz parayla da bir şeyimiz yok. En azından alın terimizin verilmesi bizim için makbuldü. Bu da yok sayıldı. İnşallah iki bin yirmi altı yılında e, bu taleplerimiz bir an önce e, çözüm bulur. Tabii bu çözümün arasında şunu da bahsetmek isterim. Sağlıkta şiddet en büyük sorunumuz. E, günlük işe giderken neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani bugün neyle karşılaşacağım? Acaba darp edilecek miyim? Acaba bugün hasta yakını tarafından herhangi bir saldırıya uğrayacak mıyım? Böyle bir korkumuz var içerimizde. Biz şu diyoruz ki şifa veren el e, tokatlanmasın. Çünkü amacımız insanlara hizmet etmek. Başka bir derdimiz yok. E, kimseden de herhangi bir şeyimiz yok. Bu anlamda halkımıza hizmet etmek istiyoruz. Biz halkımızdan yanındayız. E, elimizden geldiği kadar sağlık çalışanların yanındayız. iki bin yirmi altı yılında da e, sağlık çalışanların sesi ve Türk Sağlık-Sen olarak, Türkiye Kamu Sen olarak sağlık çalışanların sesi ve e, sahadaki gücü biziz. otuz dört yıllık sendikayız, kurumsal yapıyız. Şimdi son dönemde e, biliyorsunuz e, birçok sendikalar kuruldu. Daha çok işte Saadet Zinciri gibi sendikalar, kurumsal anlamları yok, kurumsal bir yapıları yok. Kimin nereye para topladığı belli değil. Biz de diyoruz ki arkadaşlarımıza otuz dört yıllık sendika, Türkiye Kamu Sen, Türk Sağlık Sendikası'na arkadaşlarımızı bekliyoruz. Onların haklarını, hukuklarını savunmak için buradayız, hazırız. İyi ki varlar.